İbretlik kıssa. Ağlayarak okudum. Ağlayarak okudum ağlayan yüz. H.Z. Fatıma annemiz vefatına yakın bir gün, Allah'ın arslanı H.Z. Ali, H.Z. Fatıma'nın yanına girer ve onu H.Z. Hasan ile H.Z. Hüseyin'i yıkarken görür, yıkadıktan sonra da saçlarını tarar, elbiselerini yıkar ve hamur yoğurup bolca ekmek yapar ve bu süre zarfında H.Z. Ali ile hiç konuşmaz. Bu duruma şaşıran H.Z. Ali, ey Fatıma, sende bugün daha önce hiç görmediğim bir acayiplik var. Çocukları yıkadın, elbiselerini giydirdin ve çokça da ekmek yaptın ama benimle tek bir kelime dahi konuşmadın. H.Z. Fatıma şöyle cevap verir. Ey Ali, ben bir yere misafir gideceğim, çocuklarım aç kalmasın diye de ekmek yaptım. Seninle konuşmama sebebim ayrılmak üzere oluşumdandır. Ve sonra da babası hakkında şu beyitler dilinden dökülür. Sana olan şevkim arttığı zaman kabrini ziyaret ederim. Sana gelir ve ne halde olduğumu bilmen için ağlarım. Ey sahranın sakini, seni zikretmek ve anmak bana bütün musibetleri unutturdu. Toprak altında olduğun için bizlere görünmesen dahi. Sen mahzunun kalbinde görünürsün. Sonrasında H.Z. Ali misafirin yanından ne zaman döneceksin diye sorar. H.Z. Fatıma, kıyamet gününe kadar dönüşüm yok der. H.Z. Ali, bu ne biçim bir söz ya Fatıma, vahiy kelsidi, sana bunu kim haber verdi der. H.Z. Fatıma, dün sonra nasıl yaşar nasıl uyurum? Vallahi bu olmayacak bir şeydir. Sonra H.Z. Fatıma H.Z. Hasan ile H.Z. Hüseyin'i çağırır, H.Z. Hasan'ı sağ uyluğuna, H.Z. Hüseyin'i de sol uyluğuna oturtur, yüzlerine uzun uzun bakar ve ağlayarak şu mısraları dile getirir. Benden sonra elbiselerinizi kim yıkar, saçınızı kim tarar ki? Keşke zor günlerinizde yanınızda olsam. Şehadetinize tanık olsam ve sizin için ağlasam der. H.Z. Fatıma'nın bu sözlerini duyan H.Z. Ali şöyle der. Ölüm zordur ama gariplerin, gençlerin ve yetimlerin ölümü daha zordur. Çünkü H.Z. Fatıma Medine'de hem garip hem genç hem de yetimdi. Ey Fatıma, senden bir isteğim var, baban Resulullah'ı görürsen ona selamımı ilet ve onu çok özlediğimi söyle. Diğer isteğim ise eğer benden razı değilsen beni Resulullah'a şikayet etme, çünkü ben fakirim ve senin kadrini bilemedim. Ve diğer isteğim ise beni kıyamet günü zebanilerin elinde görürsen bana şefaat et. Bunları duyan H.Z. Fatıma H.Z. Ali'ye, ya Ali, benim de senden